<laughs> Yazık, ateş falan almış. <laughs> Hayır ya. Hayır. Güzelliğine bak ya.
Sese doğru. Gelin gençler, online kafa topu oynuyoruz. Ali Kerim Öner hocam yanımda. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gençler hemen videonun başında sizlere bu haftanın promosyon kodunu veriyoruz. Şu anda ekranda vardır. Sesegel OKT. Sesegel OKT. Sesegel OKT yazan ilk 5000 kişiye 5000 altın var. Açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında videonun olur mu? Oyunun <laughs> online kafa topunun Android için, iOS için indirme linkleri de mevcut gençler. Ücretsiz bir oyun, Türk yapımı bir oyun. Şimdi Ali Kerim hocam bana davetiyesini gönderdi. Bakalım Ali Kerim hocama karşı ne edeceğiz, ne yapacağız?
Tsubasa'yı iyi bir yenelim.
Dur ya ben şöyle <laughs> yayılayım biraz.
Yayıl bakalım. Yalnız ben arkaya yaslanamıyorum. Bu düşecek bu ya.
Bakma, niye bakıyorsun? Niye bakıyorsun? Bakmasana.
Penaltı mı atıyoruz ya?
<laughs> Bunda yoktu değil mi o?
<laughs>
Şöyle devam dedim. Ve mücadele 3, 2, 1 başlıyor değerli izleyiciler. Hoppala. Yedim golü. Hoppala yedim golü.
Bir.
Dur bir dakika, ben şu anda bir unuttum. <laughs> Nasıl oynandığını unuttum ama unutur muyum ben hiç? İşte budur be.
Oo.
1-1 oldu. 1-1 oldu. Hoplatırım. Gel bakayım Ali Kerim hocam. Hova dur. Hadi hadi. <laughs> Budur işte. Hop ne oldu? Ters mi döndün? Ters mi döndün?
Bir dakika.
Ha? O gol mü?
Ah.
Gol mü?
<laughs>
İşte budur. Bir de şunu yaptım mı? Efsaneyim. Oynuyorum bu oyunu. Oynuyorum bu oyunu. Haydi bakalım Ali Kerim Öner. Haydi bakalım Ali Kerim Öner. Zıplayamazsın sen ona. Zıplayamazsın. Ama yok artık. Yok artık.
Ama ne gol be.
<laughs> Hadi be. Dur dur ben vururum ona.
<laughs> Onu vurman için çok fırın, daha çok fırın ekmek yemen lazım.
Hayır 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 hayır.
Ona vurman için. Adamı böyle orada sıkıştırırlar. Hı.
Hadi bakalım Tsubasa'sın sen. Tsubasa'sın sen. Dur. Ama ben vurdum. Bir dakika. Evet. Evet girsin. Şans işte bizde yok ki şans. Yemezler onu Ali Kerim Öner. Evet.
Oo.
<laughs> Çözerler bu oyunu.
Hasan Hoca.
İşte budur be.
Oo.
İşte budur. Vurdu, gol oldu. Hayır hayır hayır. Terbiyesizlik bu. Terbiyesizlik bu. Hop. Tüh, direkten döndü. Direkler, direk belası yine buldu beni değerli izleyiciler. Ama sakın, ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Evet. Evet, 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 evet. Hayır, hayır. 7 saniye var. 5-4 öndeyim. Hayır, hayır Ali Kerim Öner. Hayır, hayır ya. İnanamıyorum ya. Ulan ben de zıpladım. Altın gol. Altın gol değerli izleyiciler.
Allah.
Onu yemezler. Hayır. Hayır ya. İnanamıyorum ya.
Hadi be. Hadi be. Aa, yeter. Oh! Lan çocuğum vursana. Eyvah eyvah. Aa bir dakika.
<laughs>
Aa benim oyuncum kendi kendine öne doğru gitti. O niye?
Hadi. Evet işte bu geçmiş olsun.
Değil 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 değil.
Gol ne değil artık daha, ne değil.
Hadi be. Oo.
Gol armut gibi. Onu yeme. Kıçıma başıma çarpıyor olmaz ki.
Evet. Hadi be.
Evet işte bu. Bir diş söktürüyorum. Bir diş geçiriyorum Ali Kerim Öner'e. Yemezler onu. Bir de böyle vur. Ama haksızlık nasıl oluyor? Hadi bakalım Tsubasa. Ama vurdum. Vurdum ama.
Tsubasa'm benim yazık. Hasan Hoca'ya ben dedim istersen yenileyim dedim.
<laughs> Öyle istemezler.
Yenilme dedi.
Benim tüm gücümle oyna. Ama haksızlık bu.
<laughs> Alttan.
<laughs> Calimero gibiyim ya. Hoppala cuppala. Gelişini oradan vururlar ama olmasın. Şans benden yana olsun, olmasın. Tamam. Gençler dikkatli izliyorsunuz. Dikkatli izliyorsunuz.
Hadi be.
Bu oyun böyle oynanır.
<laughs>
İzleyin izleyin. İzleyin izleyin.
Aa.
Bakın izleyin. Aa vurdum. Hadi. Bana gelir o. Ama ben de senden önce zıplıyorum. Nasıl oluyor da sen vuruyorsun ben vuramıyorum ya.
Oynaman lazım birazcık böyle. Biraz bilek lazım, bilek.
Ya bir konuşma ya, bir konuşma ya. Dur.
Bilek lazım.
Dur dur dur. Evet işte bu. Al sana bilek.
Olmaz abi olmaz.
Al sana bilek. Al sana yürek.
Böyle olur.
Gitti bizim yürek.
Al. <laughs> Zaman geçsin ya.
<laughs> 8-4'te iğrenç ya bu ne? Hayır.
Maksat yani. <laughs>
Arkadaş yok böyle bir şey.
Kaç oldu ya? 2-0 oldu. 3 olan mı alıyordu?
3-0. Tabii ki.
Eyvah, bu maçı net olarak almam lazım. Net olarak almam lazım bu maçı. Yorumcu bir bağlandı işte, kraliçe, kuyruklu kraliçe. Tacı macı da var. Bu sefer şunu alıyorum. Bu sefer bunu alıyorum. Bu sefer <laughs> bunu alıyorum.
Alıp alıp yenilecek. <laughs> Onu da al, bunu da al.
Maç başlıyor değerli izleyiciler. Tsubasa. İşte Tsubasa. Bu sefer farklı bir taktik uygulayacağım Ali Kerim Öner'e.
Uygula bakalım.
Haydi bakalım. Hazır mısın Ali Kerim hocam?
Hazırım. Sen de hazır mısın?
Ama ben de zıplıyorum, anlamıyorum bunu arkadaş. Gel buraya. Ah, şut attım. İnanamıyorum.
Olmadı. Tüh.
Allah Allah. Evet hadi. Ama olmaz ki bu kadar da. Peki gel. Vuruyorum. Evet gol olsun artık bu.
Hadi be.
Değmesin direğe falan yeter artık ya. Yok artık LeBron James. Ya şans istiyorum birazcık, fazla değil.
<laughs> Yazık ateş falan almış.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Şu golün güzelliğine bak ya.
Hayır. Hayır.
<laughs>
<laughs> Vuramıyorum ya, çok saçma ya. Hah.
Evet. Evet ama artık.
Evet.
Ama.
Golün güzelliğine bir bak. O değil de sen gol atabilecek misin bana?
Ben kendi kaleme atarım. Çok güzel atarım onu. Evet vurdum. Vurdum ama hiçbir şey yaramadı. Hadi.
Bir tane gol atarsan seni yenmiş sayıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hayır. <laughs> Attım attım.
<laughs>
Ben hangi kaleye atacağımı söylemedin ki. <laughs> Gol atarsan dedin. <laughs> Zıpla. Aa, nasıl değdin sen ona ya? Şu anda tarihi bir fark yiyorum değerli izleyiciler. Öyle böyle değil.
<laughs>
9-0 nedir? 9-0. Evet be, hadi be. <laughs> Bir heves olmuştum da.
Abi bir tane gol at. Tamam diyeceğim yani.
Peki. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
<laughs>
Vur lan. Hadi be. Hayır. Hayır. Hayır.
10-0. <laughs>
3-0 nedir? Büyük rezillik ya.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
10-0 ne? <laughs> 10-0 ne?
<laughs>
Bu nasıl bir rakam? Ali Kerim Hoca gönderdi. Değerli izleyiciler isteğini. Bu maç aynı olmayacak. Yeter artık.
Senin o kulaklık mı o? Şey oyuncundaki kafasındaki.
Evet, kulaklık.
Allah Allah.
Niye sordun?
Yani ne bileyim.
Devam diyoruz ve maç az sonra başlıyor. Ben Robot Dansi, Ali Kerim Hoca yorumcu bir. Bu sefer işler aynı olmayacak Ali Kerim Öner. Bu sefer işler aynı olmayacak. Aynı. Hiç değişen bir şey yok. <laughs>
Gel.
Sen gel.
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 Gel. Hadi be! Hayır! <laughs> Gel. Hadi be. Ya ama olmaz. <laughs> Olmamalı. Haydi artık yok, zıpla. Hayır. Vay arkadaş yahu.
Bak hiç hareket etmeyeceğim. Hep buradayım.
Abi. Ya vuramıyorum bak, görüyor musun? Kaleye doğru sert şut atmıyor kafayla. Zıplamıyor. Abi ben tuşlara... Ya ben galiba tuşlara basarken bir problem yaşıyorum ya.
Çabuk çabuk basacaksın abi. Şöyle. Bak zıpla vur hemen.
Bak yani olmuyor sanki.
Zıpla vur. Zıpla vur.
Bak.
Oluyor işte.
Hayır bu sadece direkt zıplamaya bastım ben biraz önce. Bak şimdi. Direkt zıplamaya basıyorum bak.
Dur bazen olmuyor o da.
Bak bu. Şut atmıyor. Güzel.
Bak ya.
Gol işte budur be.
Aa, vurdu zannettim ya.
Evet. Şimdi başka bir taktik deneyeceğiz. Dur bakalım. Evet, girsin, şans bizden yana olsun. Hayır be. İşte bu, bak bunu yapmıyor işte. Sadece bak böyle kafa vuruyor. Bırak, o benim. Hayır. Evet.
Çok kötü. Yendim. Hadi be.
<laughs> Panik oldu, panik.
<laughs>
Ama ben vurdum ona artık. Çocuğum zıplayıp şu kafayı vur artık ya. Öyle bir şey yok ya. Kaçıncı maçtı bu? Birinci maç. 5-3. Bir oynayamıyorum. Bir konsantre olamıyorum. Bir oynayamıyorum. Senin şu 110 bin ne? Para mı?
Yok o benim maç yapıyorum ya ben devamlı. Abi senin karşında devamlı antrenman yapan birisi var ya.
Hep aynı ya. Hep aynı ya. Bizim... Ama yeter ya. Ama yeter ya. Ya ben bir şey söyleyeyim mi?
Ya ben kendi kalemde duruyorum sen orada.
Aynen öyle. Bari ben oynamasam ya, kendimi şurada tutsam sürekli ben daha karlıyım yani.
<laughs> Zıpla.
Böyle bir şey olur mu ya?
Ya bir insan bu kadar yeteneksiz olabilir şu konuda. Bu kadar yeteneksiz olabilir ya.
<laughs>
Yok arkadaş yok, ben oynayamıyorum bu oyunu. Bu kadar basit. Ne oldu, ben şunu almıştım. Ha, alamamış mıyım? <laughs> Allah Allah ya, zıplıyorum değmiyor.
Golün güzelliğine bakar mısınız ya?
Yok abi yok, tamam. Bu artık yani lafım yok ya.
Ama çok güzel oyun ya. Ben her gün bu oyunu oynuyorum.
Abi şut atsana ya. Tsubasa dedik aldık, kova çıktı abi.
Abi bak, zıplayıp bak. Zıplayıp buna basacaksın. Böyle yani ona biraz alışman lazım. Zıplayıp şut. Zıpla ve ortadakine. Zıpla. Ha işte gördün mü?
Ama o yapamıyorum işte her zaman.
Olur mu işte ya, onu yaparsın. Bak <laughs> işte zıplamıyor ha. <laughs>
Bak vurmadı.
Bak, o gol değil mesela.
Normal kafa vurdu. Peki. Böyle bir şey yok ya. Lafım yok ya. Biz niye abi oturduk online kafa topu? Bak bak şimdi vurdu, gördün mü? Her zaman vurmuyor ama öyle. Anlamadım ben onu işte.
Vur vur.
Vur.
Bak gene vurmadı ya. Abi yok ya, benim tuşlar bozuk, tuşlar, tuş kol bozuk oldu. <laughs> Gol, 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 gol.
Eyvah. Hadi be.
2 saniye kaldı. Hadi şöyle 3 gol birden atabiliriz. Bırak ya, oynamıyorum ben ya. Hayır ya. Oo, Allah'ım.
Şu seni eğlenceli modda bir maç yapsam.
Pekala. Yok yok, tamam bitti. Evet Ali Kerim Hoca.
Bak bir dakika bak. Ama çok güzel para kazanıyorsun.
Hayır hayır, umurumda değil. Para umurumda değil.
Bak bir dakika bak bir maç.
Hayır hayır, bitti gitti.
Bak acayip güzel altın
Bitti gitti. Pekala gençler.
<laughs> Bitirdi ya.
<laughs> Pekala gençler. Açıklama kısmında bir sonraki online kafa topunun tarihi var. Kaçırmayın promosyon kodları. Çok az zamanımız kaldı. 4 hafta 5 hafta daha mı oynayacağız? Öyle bir şey belki de. Sizleri çok çok seviyoruz. Ali Kerim hocama çok teşekkür ediyorum. Biz biraz sonra Slither.io falan çekeceğiz.
Rica ederim.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hocam söylemek istediğim bir şey var mı?
Fan sayfama beklerim.
Ha, Ali Kerim Hoca'nın fan sayfası gençler açıklama kısmında var Facebook'ta. Peki bizleri takip edin. Sizleri çok çok seviyoruz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
Kes. Hop hop hop.
Abi bu ne? Abi yemin ediyorum çok ballısın ya. Bırak ya. Yemin ediyorum resmen var ya parmaklarından bal akıyor abi. Bu ne ya?
Abartıyorsun biraz.
<laughs> Al.
<laughs>